Gidiyorum buralardan, tüm rüzgarlar senin olsun, benden ayrı rüyadasın. Dilerim bir gün uyanırsın.
Yerin tam 72 metre altı Kıraç'ın şarkılarıyla yankılandı. İstanbul'da 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü özel konseri düzenlendi.
İşte o an nerelerden duyacaksın, vakit çok geç bitmiş olacak. Beni nereden bulacaksın?
Meydanlar, sokaklar 1 Mayıs'a kapalıydı. Her yer bomboştu. Koronavirüs yüzünden zaten sokağa çıkma kısıtlaması vardı. İstanbul Valiliği ise ölümcül virüsün gölgesinde 1 Mayıs'ın sönük geçmesini istemedi.
Gözlerimde son bir bulut, gül pembe, hala hep seni arar, seni bekler gül pembe.
Gayrettepe metro şantiyesine yerin onlarca metre altına sahne kuruldu. Kıraç şarkılarını söyledi.
Kerkük zindanına attılar beni. Kerkük zindanına attılar beni. Mazlumlar sürüsüne kattılar beni, kattılar beni.
1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü özel konserini şantiye çalışanları da izledi.
Çayır çimen geze geze o, çayır çimen geze geze o.